Diyaloglar aklında.
Aklımda abi.
Psikoloji tamam.
O bomba gibi.
Kesinlikle kurtulmuyorsun, o psikoloji sürekli zihninde, alt benliğinde, tamam mı?
Tamam.
Hadi koçum benim.
Tamam abi.
Hadi koçum benim, göreceğim seni. Göreyim seni, yürü. Hadi. Aslanım koçum benim.
Şahverdi abi ne yapıyorsun?
Oyuncu koçluğu.
Şahverdi abi merhaba.
Merhaba gülüm.
Oh, sigara keyfi yapıyorsun abi.
Çekim yapıyorsun pardon.
Evet abi. Oh. Çay mı kahve mi abi?
Bir litre kahve.
Oh, en güzeli abicim.
Vallahi.
Güneşi de alıyorsun ne güzel.
E ya.
Ha.
Malum işte biraz ara verdik.
Oh ne güzel abi, afiyet olsun.
Eyvallah gülüm.
Abi sehpayı alabilir miyim?
Ha, al tabii ki canım.